Açma bugün pencereyi, çıkma kapılara çıkma. Açma bugün pencereyi, çıkma kapılara çıkma. Ölesiye sevdim seni, dünyamı başıma yıkma. Ölesiye sevdim seni, dünyamı başıma yıkma. Ben seni çok sevdim ama onursuz da yaşayamam. Ben seni çok sevdim ama onursuz da yaşayamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Ben seni çok sevdim ama ulan şerefsiz de yaşayamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Ben seni çok sevdim ama ulan şerefsiz de yaşayamam. Neler duydum sorma neler, dayı dayı ben bu yükü taşıyamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam. Benden başkasına gülme, el uzatsa elin verme. Kıskanırım beni çok görme, beni de ateşe atma. Benden başkasına gülme, El uzatsa elin verme. Kıskanırım çok görme. Beni ataşlara atma. Ben seni çok sevdim ama onursuz da yaşayamam. Neler duydum sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam. Neler duydum sorma neler. Dayı dayı ben bu yükü taşıyamam. Ben seni çok sevdim ama ulan şerefsizle yaşayamam. Neler duydum sorma neler. Ben bu yükü taşıyamam. Neler duydum sorma neler dayı. Ben bu yükü taşıyamam.